Merhabalar, bugün Yeni Haber Kuşadası TV'nin konuğu Vatan Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Can Karabalcı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba, iyiyim.
Bilmeyenler için soruyorum. Can Karabalcı kimdir?
Can Karabalcı Hollanda'da doğup büyümüş. 7 yaşına kadar Hollanda'da büyümüş. Daha sonra Kahramanmaraş'a yerleşmiş. İlk ve orta öğrenimini Kahramanmaraş'ta tamamlayıp üniversite için Aydın'a, Kuşadası'na yerleşmiş bir öğrencidir aslında. Burada Kuşadası Turizm Fakültesi'nin rehberlik bölümünde öğrenim görüyorum. Ve geçen hafta itibariyle de Kuşadası, Vatan Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı görevine geldim. Yaşım da 22 bu arada.
İlçe Başkanı olarak Kuşadası'ndaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi Kuşadası'nda ben tabii görevimi yeni devraldım.
Ne gibi?
Önceki dönem ilçe başkanımızdan. Onun için şimdi bir bina taşıma faaliyeti var önümüzde. Şu anda hali hazırda devam ediyor bina taşıma faaliyetimiz. Henüz sokaklara inemedik. Henüz ziyaretlerimizi gerçekleştiremedik. Kamuoyuna kendimizi henüz tanıtamadık. Bu hafta itibariyle, yani önümüzdeki hafta itibariyle Kuşadası bizi tanımaya başlayacak diyelim.
Kamuoyundaki önemli bir kesimin ilk algısı. Vatan Partisi Cumhur İttifakı'nın görünmeyen bir ortağı mı? Yani sizin görüşleriniz nelerdir?
Evet. Güzel soru.
<laughs>
Evet. Şimdi Cumhur İttifakı partileri, AK Parti ve MHP, daha doğrusu Erdoğan yönetiminde AK Parti diyelim, Türkiye 2015 24 Temmuz'undan beri geçmişin tersine PKK ve FETÖ terör örgütleriyle bir mücadeleye başladı. Bu alanda çok milli adımlar atıldı. İşte Hendek Savaşları'yla birlikte başlayan, devamında tabii Amerika'nın da bir intikamı olacaktı. 15 Temmuz hain darbe girişimi ile devam eden bir süreç oldu. 15 Temmuz daha da millileştirdi Türkiye'mizin attığı adımları. Bu konularda, yani terörle mücadele konusunda Vatan Partisi tüm milli güçlerin, milli güçten kastım AK Parti ve MHP şu anda, bunların yanındadır. Onun haricinde ekonomide olsun, eğitimde olsun birçok başlık sayabiliriz. Buralarda tamamen karşıyız. Eleştirilerimizi iletiyoruz. Hiçbir partiyle bir organik bağımız, hiçbir ittifakla bir organik bağımız yoktur. Vatan Partisi tek başına iktidarı hedefleyen bir siyasi partidir.
Peki Vatan Partisi kendisini bu ittifaklar arasında nerede tanımlıyor? Cumhur İttifakı olarak mı yoksa Millet İttifakı olarak mı?
Hiçbir yerde konumlandırmıyoruz tabii kendimizi. Vatan Partisi tek başına seçime giren, tek başına iktidarı hedefleyen bir siyasi partidir.
Fakat bugünün Türkiye'sinde kelle koltukta savaşan bir adam var. Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde, AK Parti yönetiminde şu anda Mehmetçik sınırda ve sınır ötesinde emperyalizmle mücadele ediyor. Yani cephe cepheye, göz göze mücadele ediyor. Bu süreç tabii 2015'ten, 24 Temmuz'dan başladı Hendek Savaşları'yla. Daha sonra tabii 15 Temmuz hain darbe girişimiyle devam etti. Daha sonra Türkiye artık Atlantik, önceden bulunduğu Atlantik cephesinden kopup tamamen özüne, Atatürk'ün de tanımladığı gibi Türkiye Asyai bir cumhuriyettir, devlettir diyor. O yörüngeye, o cepheye tekrar yerleşiyoruz. Tabii Vatan Partisi bu durumda Türkiye İttifakı'nı destekliyor. O hedeflediği Türkiye İttifakı'nın iktidarını destekliyor. Bu Türkiye İttifakı'nda belli partiler yok şu an için. Fakat AK Parti ve MHP teröre karşı emperyalizmle mücadeleyi şu anda temsil ediyorlar Türkiye'de ve mecliste. Onun için Cumhur İttifakı'nın içinde değiliz. Fakat terörle mücadelelerini destekliyoruz diyelim. Yanlarındayız, destekliyoruz olmaz, yanlarındayız.
Peki Vatan Partisi Türkiye'nin sorunlarına ne gibi çözümler öneriyor?
Şimdi tabii bugünün en büyük sorunu, yani esnafından zanaatkarına, sanayicisine, çiftçisine, sokağa, kime giderseniz gidin ekonomi der. Böyle gitmez der. En çok duyduğumuz cümle bu. Yani bu böyle gitmez. Vatan Partisi bunu yıllardır saptıyor. İşte üretim devrimi programıyla bunu Türk milletine aktarıyor yıllardır. Bu böyle gitmez. Nasıl gider? Üretimle gider. Türkiye'nin maalesef yıllardır Cumhuriyet birikimi, işte fabrikaları, tesisleri, okulları maalesef bunlar şu anda ya atıl durumdalar ya özelleştirilmişler. Dolayısıyla bir üretim yok. Mesela bir örnek vermek gerekirse bugün Türkiye kömürü nereden ithal ediyor? Gidiyor işte Güney Afrika'dan falan ithal ediyor. Halbuki bizim Zonguldak kömür madenimiz var. Orada boş yatıyor. Biz daha maliyetli oradan kömür çıkarmak diye ithal ediyoruz. Daha ucuza gidiyor. Sıcak paracı bir bakış açısı. O Turgut Özal'ların 1980 darbesiyle birlikte getirdiği neoliberal ekonominin kalıntıları bunlar. Daha sonra Kemal Dervişlerin.
Bu böyle gitmez derken tamamen Türkiye'nin ekonomisinin tamamen üretime dayalı, komşularıyla iyi ilişkileri olan bir hale gelmesi gerekiyor. Bunun için de Vatan Partisi'nin zaten programında onlarca çözüm önerileri var. Ben sizin spesifik sorularınıza da cevap verebilirim. Yani Türkiye'nin sorunları çok fazla. Bir soruya sığmaz. Böyle bir yanıt vermiş olayım.
Partinin popülaritesi yüksek olmasına rağmen yani bu durum oy oranlarına yansımıyor. Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Tabii sistem, dünyanın her yerinde sistem çok büyük çarkla işliyor. Türkiye'de de siyasi sistem çok büyük. Büyük okyanuslar gibi, dalgalı bir okyanus gibi. Şimdi düşünün, bizler Vatan Partisi olarak sokakta çiftçiyle, kahveciyle, köylüyle birebir temaslar kurarken, yani birebir onlara temas ederek siyaset aktarırken geliyor bir sistem partisi birkaç milyon lira verip bir reklam verebiliyor, bir afiş, çok büyük bir poster yaptırabiliyor ya da işte anket şirketlerine paralar vererek bir seçim çalışması, seçim stratejisi izleyebiliyor. Vatan Partisi burada maalesef sistemin dışında kaldığı için onlarla yarışmak, bu koşullarda yarışmak çok zor oluyor. Fakat partinin popülaritesi, evet, herkes Vatan Partisi'ni tanıyor, herkes Doğu Perinçek'i tanıyor. 50 yıllık birikimi olan bir partiyiz. Ve hep şunu diyoruz, yani Vatan Partisi tarihin pususuna yatmış bir partidir diyoruz. O çark, o saat bir gün dönüp dolaşacak, bize gelecek. Türk milleti, Türkiye bize ihtiyaç duyacak. Orada biz her zaman yani kelle koltukta tabiriyle söyleyeyim yine, kelle koltukta hazır bekliyoruz. Her şeye hazırız. Kendimizi buna hazırlıyoruz. Bunu buradan ilan etmiş olalım.
Peki Yeni Haber TV aracılığıyla Kuşadası halkına iletmek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii. Kuşadası Türkiye'nin en önemli şehirlerinden, güzide hakikalı en önemli şehirlerinden hakikaten stratejik konumuyla, turizmiyle, yine çevresindeki üretimle beraber. Fakat Kuşadası halkı maalesef hak ettiği refahı yaşayamıyor Kuşadası'nda. Çeşitli nedenlerle. Burada tabii ki Kuşadası Belediye'mizin bir takım yanlış adımları var. Bunları çözmek için bizlerin aday olduğunu buradan duyurmuş olalım. Kuşadası halkı mutlaka bir gün hak ettiği refah, hak ettiği huzura erecekler. Vatan Partisi'ni takipte kalsınlar diyelim.
Sorularımızı samimi şekilde yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz. Tabii Yeni Haber TV'ye konuk olduğunuz için de başarılarınızın devamını dileriz.
Ben de burada ağırlanmaktan çok büyük onur duydum. Çok teşekkür ederim bizlere bu fırsatı sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.